Merhabalar, Şekerpare'den Nefis Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kıyır kıyır ağızda kum gibi dağılan enfes bir kurabiye tarifi vermek istiyorum. Hemen yapımına geçelim. Kurabiyemiz için yüz elli gram oda ısısında yumuşamış tereyağı veya margarine, bir su bardağından bir parmak eksik pudra şekeri, bir çay bardağı sıvı yağ, bir adet yumurta, bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilyayı da ekleyip önce bu eklediğimiz malzemeleri güzelce yoğuruyoruz. Her zaman söylediğim gibi arkadaşlar, kurabiye yaparken mutlaka kullanacağınız tereyağı veya margarinin oda ısısında güzelce yumuşamış olması gerekiyor. Aksi halde aldığı un miktarı değişebilir. Bunu her videomda, her kurabiye videomda söylüyorum ama, e, izlemeyenler de olabilir. O yüzden tekrar etmek istiyorum. Ununu mutlaka yavaş yavaş ekliyoruz. Öncelikle bir su bardağı unu yediriyoruz. Daha sonra ikinci su bardağı unu ekliyoruz. Üçüncü su bardağı unumuzu da ilave ettik. Onu da güzelce yediriyoruz. Üçüncü su bardağından sonra, e, ununu kaşık kaşık eklemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ben toplamda üç buçuk su bardağı un kullandım ama bu kullandığınız unun markasına göre değişebilir. Şimdi yarım su bardağı daha un ilave ettim. Gördüğünüz gibi kıvama geldi. Helva gibi yumuşacık, dağılmayan, kolay toparlanan bir kıvamda hamur elde ediyoruz. Ben bugün kurabiyemi çikolatalı yapmak istedim. Dilerseniz damla çikolata da kullanabilirsiniz. Ya da böyle bir tablet çikolatayı bıçakla iri parçalar halinde keserek de ekleyebilirsiniz. Eğer çikolata kullanmak istemezseniz fındık veya ceviz de kullanabilirsiniz ya da sade de yapabilirsiniz.
Çikolatamızı biraz iri parçalar halinde doğradıktan sonra hamurumuza ekliyoruz ve çikolatanın her yerine gelmesi için birazcık daha yoğuruyoruz. Hemen şunu da belirtmek istiyorum arkadaşlar. Kurabiye hamurunda katı yağ kullandığımız için çok fazla elde oynamaya gelmiyor. Çünkü elimizin ısısıyla kullandığımız katı yağ eriyebilir ve e, hamurun kıvamı tamamen değişebilir. O yüzden mutlaka kurabiye yaparken biraz elimizi çabuk tutmamızda fayda var. Ne kadar elimizde oynarsak e, katı yağ o kadar erir. Kıvamı ve lezzeti de değişir. Videomu bu kısma kadar izlediyseniz lütfen beğeni ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Sizin beğeni ve yorumlarınız benim daha çok kitleye ulaşabilmem için çok önemli. Ayrıca kanalıma abone olup abone ol yazısının yanındaki zil butonuna dokunarak bildirimleri açmış oluyorsunuz. Ben tarif paylaştığımda anında size bildirim geliyor. Böylece tariflerimden anında haberdar olmuş oluyorsunuz arkadaşlar. Evet, hamurumuza şekil vermeye başladık. Ben cevizden biraz daha büyük parçalar koparıp yuvarladım. Hafifçe de üzerine bastırıyoruz. Zaten kabaracağı için çok fazla yuvarlak yapmamıza gerek yok. Boyutu tamamen size kalmış arkadaşlar. Ben biraz iri yaptım. E, bu boyutlarda tam yirmi dört yirmi beş adet kurabiye çıktı. Ama eğer daha küçük yapacak olursanız e, adeti daha da çoğalacaktır. Biraz da aralıklı koyduğumuzda birbirine yapışmayacaktır pişerken. Kurabiyemizi önceden ısıttığımız yüz seksen derece fırında yaklaşık on beş dakika kadar, yani pembeleşinceye kadar pişiriyoruz. Fırından ilk çıktığında yumuşak oluyor. Soğumaya başladığında sertleşiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üzeri de çok güzel bir şekilde çatladı pişerken. Tadı da enfes. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Bugünkü tarifimin de sonuna geldik. İnşallah başka tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.